Fobi kelimesinin korku anlamına geldiğini bilmekteyiz. Ancak her korku fobi değildir. Korku ancak insan yaşamını kısıtladığı, özgürce yaşamasını engellediği zaman fobik özellik kazanır. Fobi tanımına daha fazla gerek duymadan çoğumuzun daha önce hiç duymadığı fobilere bir bakalım. Grafofobi, yazı veya el yazısı fobisi. Grafofobi ile baş etmeye çalışanlar iyi yazma yeteneklerinden şüphe eder ve bu konuda başarısızlığa uğrayacaklarından yoğun bir biçimde korkarlar. Aynı zamanda yazmaya değer bir şeyleri olmadığından da korkabilirler. Ablutofobi, yıkanma veya banyo yapmaktan korkma fobisi. Ablutofobi, Yunanca ablut yani yıkanmak anlamına gelir. Banyo yapma, yıkanma ve temizlik üzerine direşken, anormal ve nedensiz bir korkudur. Bu fobi, duruma bağlı fobilerdendir. Erkeklerden çok çocuklar ve kadınlarda, özellikle de aşırı duygusal insanlarda görülür. Semptom ve tedavisi diğer fobilerdeki gibidir. Katisofobi, oturmaktan korkma fobisi. İlk olarak 1904'te belgelenen katisofobia, hareketsiz kalamama durumu olarak da bilinir. Bu korku daha önce yaşanmış bir travmaya dayanabilir. Örneğin daha önce sert veya keskin bir obje üzerine oturup yara almış insanlarda bu fobi görülebilir. Penterafobi yani kaynana fobisi. Bu ilginç fobiler arasında en yaygın olanı budur. Elbet evli insanlar hayatlarında birkaç kere bu korkuyu yaşamışlardır. Gerçek anlamda bu korkuyu çeken insanlar çözümü ya terapide ya da boşanmada buluyorlar. Demonofobi, şeytan korkusu. Bu korkuya sahip insanlar etrafta devamlı kötü ruhlu doğaüstü yaratıkların gezdiğini ve etrafa insanlara zarar verdiklerini düşünürler. Bu insanlar şeytan, kötü ruhlu yaratıklar hakkında konuşurken, tek başlarına karanlık bir yerde gezerken veya korku filmi izlerken büyük bir sıkıntı yaşarlar. Eisoptrofobi, ayna veya kendini aynada görmekten korkma fobisi. Ayna korkusuna daha çok ayna karşısına geçtikten sonra ruhsal dünyayla bağlantıya geçme korkusu da denebilir. Bu fobiye sahip olanlar her ne kadar saçma olduklarını bilseler de ayna karşısına geçtiklerinde inanılmaz bir endişe yaşıyorlar. Bu fobi daha çok batıl bir inanç olduğu için ayna kırmanın onlara kötü şans getireceğini ya da aynaya bakmanın onları doğaüstü dünyayla iletişime geçireceğini de düşünürler. Pediofobi, oyuncak bebeklerden korkma fobisi. Bu korkuya sahip insanlar yalnızca korkunç olan oyuncak bebeklerden değil, tüm oyuncak bebeklerden korkarlar. Daha net söylemek gerekirse bu daha çok canlı ve duygusu olan şeylere çok benzeyen cansız şeylere karşı duyulan bir korkudur.
Logizomechanofobi, bilgisayardan korkma fobisi. Dünya değişiyor. Buna bağlı olarak insanoğlu yeni fobiler ediniyor. Bu fobilerden en komiği ise her şeyin neredeyse teknolojiyle yürüdüğü dünyada bilgisayarlardan korkmak olsa gerek. Bazı insanlar bilgisayarlı ortamlarda geriliyor ve korkularına hakim olamıyorlar. Kleptofobi, hırsızlardan korkma fobisi. Bu fobiye sahip insanların ortak korkuları hırsızlar. Bir hırsızın kurbanı olmaktan delicesine korkuyorlar. Peladofobi, kel insanlardan ya da kelleşmekten korkma fobisi. Erkeklerin en çok korktuğu şeylerden biri kellik. Evet, bu korku genellikle erkeklerde görülüyor ve korkunun diplerinde ise kel kalmak yatıyor. Kıl ve saçlardan korkma fobisi. Peladofobinin aksine bu korkuya sahip olanlar enteresan bir şekilde saç ve kıllardan korkuyorlar. Çirofobi, kendi vücudundan korkma. Tüm fobilerle başa çıkılması gerçekten çok güçtür. Bunlar hayatı oldukça zorlaştırır. Bu fobiye sahip olan insanlarsa vücutlarındaki herhangi bir bölümden korkarlar. Limnofobi, göllerden korkma fobisi. Düşünün, sessiz sakin bir yerde göl kenarında oturmuş rahatlıyorsunuz. Ne kadar da huzur verici değil mi? Yalnız göl fobiniz yoksa. Evet, bazı insanların göl fobileri var. İlk bilgi videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen yorum bırakmayı ve eğer ilginizi çektiyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.